Anlat bakalım neymiş o?
Akbaba.
Akbaba hakkında bilgin var mı?
Hayvanat bahçesinde bir protokol imzaladınız.
Sağlık hizmeti veren bir sağlık kuruluşu olarak sadece beden sağlığının yeterli olduğunu düşünmüyoruz. Aynı zamanda özellikle çocuklarımızın ruh sağlığının da yerinde olması gerektiğini düşünüyoruz. Bu sebepten dolayı böyle bir sosyal sorumluluk projesine imza atmaya karar verdik. Bu çerçevede çocuklarımız hayvanları doğal ortamlarında görebilecekler. Anneleriyle, babalarıyla, kardeşleriyle hayvanat bahçesine gidip doğal ortamlarında nasıl beslendiklerini hayvanların görebilecekler. Bunlar da kendilerinin beden sağlıklarının yanında ruh sağlıklarının da daha iyi olmasını sağlayacak düşüncesindeyiz. Diğer taraftan hayvan sevgisini aşılamamız gerektiğini düşünüyoruz çocuklara. Bu sebepten dolayı böyle bir sosyal sorumluluk projesine imza atmaya karar verdik. Ve sağ olsun Faruk Yalçın Hayvanat Bahçesi de bize bu projemizde çok büyük destek verdiler. İnşallah ilerleyen süreçlerde bunun olumlu meyvelerini alacağımıza eminiz. Çok teşekkür ediyorum.
Siz Medical Park Hastanesi olarak tedavinin, sağlık hizmetinin sadece ilaçla tedavi olmadığını, işte bir bakıma çocukların kendilerini daha iyi gelişmesi için işte hayvanat bahçesine götürüyorsunuz. Sadece yani tedavi süreci boyunca değil, tedavisi tamamlandıktan sonra da bununla ilgili bir şeyler söylemek ister misiniz?
Kesinlikle ruh hali iyi olmayan birinin ilaçlara vereceği cevabın da çok efektif olması beklenebiliyor. Aynı zamanda ruh hali iyi olan biri bu tip tedavilere çok daha çabuk yanıt verebiliyor. Özellikle çocuklar, gelişmekte olan genç dimağlar bu tip doğayla iç içe olarak hayvan sevgisi aşılanarak çok daha iyi tedavilere cevap verebiliyorlar. Bu çerçevede biz de elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Peki, teşekkür ederim.
Evet.
Size de
Mücahit Bey, sizi böyle alayım.
Buyurun Yücel Bey.
Evet, biz Faruk Yalçın Hayvanat Bahçesi olarak özellikle çocukların eğitimi ve doğayı tanıması, sevmesi konusunda bugüne kadar birçok çalışma yaptık. Sayın Medical Park Hastanesi yetkilileri de bize böyle bir çalışmayla geldiklerini biz gayet sevinerek, olumlu bakarak bu tür bir protokol imzaladık. Bu kapsamda yani hayvanat bahçelerinin görevlerinden bir tanesi olan çocukların eğitimi için önemli bir adım atılmış oldu burada. Çünkü belki bu çocuklar hiçbir zaman göremeyecekti o hayvanları ama hastane yetkililerinin sayesinde çocuklarımız oraya gelecekler, hayvanları görecekler. Hem biliyorsunuz hayvanların, insanların özellikle çocukların üzerinde iyileştirici, psikolojik açısından da çok faydaları var. Bu kapsamda çalışmalarımız devam edecek. Biz biliyorsunuz Türkiye'nin tür sayısı olarak ve çeşitlilik olarak en büyük hayvanat bahçesiyiz. Bu kapsamda hayvanların daha huzurlu, daha rahat gitmesi için çalışıyoruz. Bunu yaparken de çocuklar başta olmak üzere insanlarımızın oradan faydalanmasını amaçlamaktayız. Böyle bir çalışma yaptığı için de Sayın Medical Park Hastanesi Özel Genel Müdürü Sayın Erdal Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Bundan sonra da bütün çalışmalarımız devam edecek. Çocuklarımız mutlu olsun diye uğraşıyoruz.
Yücel Bey, nasıl bir hizmet alacaklar sizin Medical Park Hastanesi çocukları?
Şimdi çocuklar geldikleri zaman burada muayene olan her çocuk bir yıl boyunca ücretsiz parka gelme hakkı kazanıyor. Bir sertifika düzenleniyor burada. O sertifikayla geliyor. Gelen çocuklarımıza biz eğitimci arkadaşlarımız tarafından çevre, doğa ve hayvan sevgisi hakkında kısa bir eğitim veriyoruz. Bunun dışında bazı hayvanlarla evcil dediğimiz ya da çocukların dokunabileceği, sevebileceği hayvanlarla vakit geçirmelerini sağlıyoruz. İşte bunlar koyun, keçi, tavşan gibi ya da işte pony atı gibi. Çocuklar daha verimli, daha sevimli bir gün geçirmiş oluyorlar bu sayede.
Peki, teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Bir yıldan itibaren başladığımız bu uygulama, bu sertifika ile bir yıl boyunca çocuğunuz ücretsiz olarak Faruk Yalçın Hayvanat Bahçesi'ne girebilir. Hayvanların doğal ortamlarında ilgili beslenmelerini görecek.
Seviyor zaten hayvanları fazlasıyla.
Amacımız bütün çocukları, bu bölgedeki bütün çocukları ya da olabildiğince fazla çocuğu bu hayvanat bahçesine sokmak. Çünkü beden sağlığımızın ruh sağlığımızda çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Annesiyle, babasıyla, kardeşleriyle
Dedik bir haber atalım. Onun içine yardımcı da limon sıkıyor.
böyle bir ortamda olan çocukların çok daha sağlıklı olacağını düşünüyoruz. Hayvan sevgisini aşılamak amacımız.
Tabii tabii önemli.
Ben bunu size vereyim.
Teşekkür ederim.
Siz de çocuğunuzla beraber inşallah havalar ısındığında, iyileştiğinde hayvanat bahçemizi ziyaret edersiniz.
İnşallah havalar düzeldi tabii memnuniyetle ziyaretinize geliriz.
Tabii. Buyurun siz verin. Rica ederim.
Evet. Üyelik veriyorsunuz herhalde. Evet, çocuk ücretsiz bir yıl boyunca gelip gelecek.
Yaşları
Hayvanları görsün, tanısın, daha yakından sevsin.
Tamam.
Zaten evet, çok seviyordum. Bizim için büyük bir şans oldu yani. Gel, gel bak, teşekkür et abiye.
Bak sana bunu veriyorum. Sen bununla beraber hayvanat bahçesine geleceksin istediğin zaman, tamam mı? Bunu al, kaybetme. Tamam mı? Yaşasın mı?
Şu küçük hanım da istiyormuş, ben de oraya geçeyim. Bak bakalım bana, siz de buyurun lütfen. Siz de buyurun lütfen. Hayır, hayır, hayır. Hayır, olur mu yani? <laughs> Amacımız çocukların zaten anneleriyle babalarıyla birlikte etkinleşmesi. Onlarla daha fazla zaman geçirmesi. Çünkü zaten işten dolayı anneleri babaları bu gibi organizasyonlarda biraz daha fazla görmelerini amaçlıyoruz. Merhaba, senin adını bakalım.
Anneciğim merhaba yapar mısın?
Ne oldun sen? Kedi mi? Kedi mi oldun?
Hadi gel bir şey yapalım.
Kedi mi oldun? Hangisini olacaksın? Kedi mi olacaksın yoksa baykuş mu? Baykuşa benziyor bu.
Baykuşu bilmiyoruz ama biz daha 20 aylığız. Bakmayın iri olduğumuza. <laughs> Kediyi biliyoruz, köpeği biliyoruz. Çok tanınan hayvanları biliyoruz. Boya yapıyoruz.
Başka ne var? En iyi kedi, en güzeli kedi değil mi? Ne renk boyayacaksın bıyıklarını kedinin? Ha? Peki, tamam. Bu sertifikayı ben size veriyorum. İsminizi oradan dolduracağım. En kısa zamanda çocuğunuzla beraber, eğer başka çocuklarınız varsa onlarla beraber. Öyle mi? <laughs> Ne güzel, bir tane daha aday geliyor.
İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sağ olun. Anneciğim buyur. Senin olsun.
Evet, onu da boyayacaksın.
Ama onu boyamıyoruz anneciğim.
Boyayabilir, boyasın. <laughs> Onu da boyasın, hatıra olarak kalır, saklarsın.
Anneciğim böyle tut abiler resim çeksin seni.
Evet.
Böyle değil anneciğim, böyle tutar mısın?
Evet.